Beraber adamı yakıyorlar. Canhaş 1909 yılında ancak itibarını iade ediyorlar ve Prag Üniversitesi'nin bahçesine büstünü dikiyorlar.
Yani şöyle de bakmak lazım. Önemli masonlardan birisinden bahsedeyim şimdi.
Newton,
Daha Thomas Jefferson'dan bahsedeceğim.
Leibniz, Thomas Jefferson.
Evet.
Evet.
Thomas Jefferson'ın Kur'an yorumları vardır. Yani bilinmez bunlar. Ama şimdi şu demek değil. Bu adamlar hani bizde hemen böyle söyleyince adam Müslüman oldu filan anlamında bakmayın. Şöyle bilimdeki herhangi uğraşan bir insan, şimdi ben seni tanıdım, seni de tanıdığım gibi hepimiz multidisipliner bakmaya çalışıyoruz. Fizikten, geometriden, biyolojiden, yeme ile ilgili kitabım var. İnsan nasıl beslensin diye. Sen şimdi bir beyin cerrahısın ama aynı zamanda müzikologsun. Yani Mazhar Alanson'a selam olsun, bu masada Mazhar'la program yaptık.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Değil mi?
Selam olsun burada Mazhar Bey.
Şimdi şöyle söylemek lazım. Multidisipliner
Notaların ilahi, Kur'ani anlamda, İslami anlamda şeylerini anlattım. Mazhar Bey yanınızda oturuyordu vallahi ben de 50 yıllık dedi müzikle uğraşıyorum, ben bunları bilmiyordum dedi. Evet, notalar ilahidir.
Tabii canım, kesinlikle yani çünkü mesela Hazreti Ömer nota mota bilmez ama ilk defa usul koyan odur.
Tanrısaldır.
Yani şeyin ahengin içinde, eğer o ahengin içinde aralar olmazsa ses ayarları o sekizli işte şey do re mi fa sol la si do her senin arasında yine perdeler var.
Ya Mehmet Ali Bey, hangi ayette vezin yok, kafiye yok?
Tabii canım.
Kul huvallahu ahad, samet, yulet, merecel bahreni yeltegiyan, yebgiyan,
Ve necmi izâ hevâ mâ dalle sahibukum ve mâ gavâ ve mâ yantiku anil hevâ.
evet, değil mi?
Yani hepsinde var ahenk.
Evet, yani hepsi Kur'an, matematik, vezin.
Hepsinde var ahenk. Bir de şey daha var. Yani vezin var. Yani ölçü de var. Yani Kur'an-ı Kerim'in
Özü tabii canım.
ama mizanla yarattık değil mi yoksa?
içerisinde hayır tamam da yani
Zaten bir tanesini çekin, bakın
Buna şaşırmaya gerek var mı yoksa?
dilin hayır şu var ama yani
Yani burada aslında şöyle mi bakmak lazım?
kalbin ritmi, dilin
Yani burada bir müzik vardan çok, burada büyük bir matematiğin, çünkü matematiğin
ahenk es, evet.
asıl
temeli olan işin.
Tabii.
Yani aslında
matematik.
Kur'an matematiği.
matematik de demeyelim.
Tamam bak iyi. Şimdi bir Kur'an matematiği diye bir makale yazmam lazım.
Evet.
Tamam bak şimdi daha da ileri git. Gözünü seveyim. Kur'an geometrisi diye bir şey yaz. Bak ilk defa dile getireyim ben size.
Bakın şimdi sizin
Ne demek geometri?
Kur'an geometrisi.
Aynen be ya.
Efendim?
Müthiş bir şey. Müthiş tetabuklar var.
gösterdiğiniz o kitapta
Müthiş, müthiş tevafuklar var.
Tabii.
Şimdi mesela hatta bir tane geçen bir Kur'an-ı Kerim gösterdiler. Adam ne yapmışsa yazılım şeklinde her birinci satır elifle başlıyor, son satır da elifle başlıyor. Muazzam bir iç ahenk var. Artı bir dediğin gibi geometrisi var yani.
o lafzayı celillerde düşürmüşler ya bir Kur'an-ı Kerim'de o şekilde var.
Evet. Evet.
Benim bu sizin gösterdiğiniz İnsan 3.0'da, İnsan 3.0'da teşekkür ederim.
Daha gösterelim isterseniz, bir reklam daha yapayım. Bak İsmail abi.
Bu İnsan 3.0'da bakın beyin
Efendim İsmail Hakkı Aydın Bey'in yeni kitabı, yani herhalde 10 gün içinde kitapçılarda olacak.
raflarda olacak.
Evet. Yeni İnsan 3.0. Biraz sonra bu konuya değineceğiz.
Şimdi burada beyin matematiği, gen
İnsan neye dönüşecek?
Neden 3-0?
matematiği, akıl matematiği, düşünce matematiği, nöron matematiğini burada ben yazdım. Yalnız burada bir müsaade edersen bir şey söylemek istiyorum. Özellikle gençlere, yani Zeki, akıllı, çalışkan çocuklarımızı lütfen doktor ve mühendis yapmayın. Fizik, kimya, matematik ağırlıklı, biyoloji ağırlıklı bilim adamı olmaları için gayret etsinler. Onları yönlendirsinler. Çünkü önümüzdeki 10 yıl neuroscience, yani sinir bilimleri, beyin bilimlerinin alanıdır. Bilim çok şey vardır ve mutlaka Nobel alınacaktır. Bu konuda özellikle çalışmalarını,
Şey de çok güzel yapmışsınız hocam. Hani nöron, bir nöron dünyaya evrene sığmaz mı?
evet, Allah kainatı beyne sığdırmış, beyni bir nörona sığdırmış ama bir nöron evrene sığmamış.
Evren nörona sığmaz. Tabii. Sığmaz.
Evet.
Evet.
Çok güzel. Şimdi
Teşekkür ederim hatırlattığın için, sağ olun.
Estağfurullah güzel.
şöyle gitmemiz lazım. Şunu öğrendik ki şimdi buraya kadar gelen hani süreç içinde bir kere zamanı iyi veya kötü tanım.